Yaşayan efsaneyi tanıyor musunuz? Tanıyor olmaktan gurur duyacağınız, belki ilham kaynağınız olacak asil, karizmatik liderden bahsetmek istiyorum. Kim sizce bu lider? 13 Kasım 1943 tarihinde Kırım'ın Bozköy köyünde dünyaya geldi. 18 Mayıs 1944 yılında bütün Kırım Tatarları gibi Kırım'dan Özbekistan'a sürgün edildi. Aklınıza geldi mi? 1969 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği İnsan Hakları Koruma Grubu kurucularından biri oldu. Verdiği insan hakları mücadelesi için 15 yılını hapis ve sürgünde geçirdi. 1970'li yıllarda kendisine karşı açılan bir davadan dolayı açlık grevi ilan etti. Bu açlık grevi tam 9 ay devam etti. 1986 yılında serbest bırakıldı. 1989 yılında ise ailesiyle beraber Kırım'a döndü. Size biraz daha tüyo vereyim. 1991 yılında Kırım Tatar Milliy Kurultayı toplandı. Ardından Kırım Tatar Milliy Meclisi kuruldu ve KTMM Başkanı olarak seçildi. 1998 yılından bu yana Ukrayna Milletvekilliği, 2014-2019 yılları arasında Ukrayna Cumhurbaşkanı'nıñ Kırım Tatarlarından sorumlu yetkilisi görevini yürüttü. 1998'de Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından Kırım Tatarlarının barışçıl mücadelesine katkısı nedeniyle Nansen Mülteci Ödülüne layık görüldü. Bir grup batılı aydın ve bilim adamı tarafından 2011 Nobel Barış Ödülüne de aday gösterildi. Çıkarabildiniz mi? 15 Nisan 2014 tarihinde de Kırım Tatarlarının Sovyet yönetimi tarafından maruz bırakıldığı sürgünü sürekli gündemde tutan ve Ukrayna parlamentosunda Kırım Tatarlarının temsilciliğini yapan dönemin Türkiye Cumhurbaşkanı tarafından Cumhuriyet Nişanı tevcih edildi. Bugünse Hacı Bayram Veli Üniversitesi tarafından bir kez daha Fahri Doktoru unvanına layık görüldü. İşte bu yiğit kahraman Türk dünyasınıñ yaşayan efsanesi Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu.